Ne yapacağız?
Evet arkadaşlar, International Day için toplandık şu anda.
Bir 80 şey mi yapacağız?
Şey değil mi? Bunu ne için aldınız?
Böyle canımız ülkemiz.
İşte sembol özgürlük heykeli.
Evet. Böyle yapıyoruz. Şu an bu özgürlük heykelinin taslağını
Çapraz
Tamam lütfen.
yapacağız. Bu şekilde.
O zaman iki tane daha koyacağız üstüne.
Olabilir. Şey diyor.
Tek tasarım ekibinde olup burada olan canımız arkadaşımız.
Merhaba. Evet.
Ben yemekteydim.
O zaman iki tane üstte bir satır daha yana mı dönelim?
Bence küçük kalır. Evet, burada hepimizin görevi var. Tasarımda bir tek bu var. Ben böyle sınıfım. Çok güzel bir sınıfız. Çok seviyorum sınıfımı.
Şu bardakları uzatsana.
Evet canım, 14 kişiden şu an sadece 6 kişi falanız işte. Böyle arkadaşlar.
Onu da biz düzenleriz. Herkesin canı sağ olsun.
Arkadaşlar bakın şu anda bir tasarımımızı yaptık.
Artı bir.
<laughs> Gayet good oldu bence. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bugün yarın bizim International Day'imiz var. Onun için Hanım ablanın ofisinde toplandık. Öyle şeyler yapıyoruz. Şimdi göstereceğim. İnsanlar gelmeye devam ediyor.
Oh mis. Ha şu kapat ya.
Mis. He? Ceketler.
Taciz altında gibi hissediyorum kendimi.
Ceket orada.
Ceket? Aa, ben orada bir giyeyim.
Kız dudaklarım kötü.
<laughs> Hanım abla bizim için denemiş arkadaşlar. Bakın gıda boyasını bile.
Ya çekme. Tam aslında bak.
Bakın da ofisi çok güzel bu arada.
Cekete.
Allah Mr. Trump. Gel buraya gel, Trump diyor gel.
Evet arkadaşlar, Trump Bey'imiz.
İki tane ceket getirdim. Hangisi olursa bak bakalım. Atan sen ne yapıyorsun? İyi misin?
Bu olmaz gibi ya.
Ben de iyiyim. Gördüğün gibi. Oldu mu? Diğerine de bak.
Diğeri olur gibi sanki, bu bir tık şey oldu.
Küçük mü oldu?
Aynen.
Diyelim bana.
Allah.
Trump Bey. Nasılsın Atan?
İyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> İyiyim kanka. Bakın arkadaşlar. Mutlu yaşam. Mutlu kulüp.
Heh.
Reklamı da yapalım abla. <laughs>
Evet.
Ya bu bir tık daha iyi oldu diğerine göre.
Bu daha iyi oldu kanka.
Aynen.
Diğeri şey gibi durmuştu.
Yakanı düzelt.
Böyle.
Yeter.
Ben yaptım diye demiyorum, çok iyi oldu.
Oğlumuzun elinden de iş gelir.
Ben yaptım diye demiyorum.
Kız dur.
Çok iyi yani.
Gözükmüyor.
Evet, mavi mi oldu?
Alacağız ya.
Evet arkadaşlar.
Şahin buraya gel, denek sensin.
Bizi düşünmüş ya.
Gelin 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 içeri gelin. Hepiniz gelin.
Çok teşekkür ederim.
Gel gel.
Çok lezzetli olmuş.
Daha yemedik.
Tadı inanılmaz güzel.
İlkini sen olacaksın, buraya gel.
Kanka ilk denek sen değil miydin?
Renklendirici mi koydun içine?
Gıda boyası var.
He tabii ki.
Şevk yapayım sana be.
Oh.
Bal şeker kanka, sen de test et.
Anında da yersin.
Her şey Şahin için, tek başına gitmesin şurada.
Nasıl olmuş?
10 numara olmuş hanım ablam.
Valla.
Olmuş abla valla.
Vallahi. Ama kesinlikle denetmemeniz lazım.
Sıcak diye tam şey yapamadık da.
Ha?
Sadece görüntü amaçlı gösteriyorum. Ne olur ne olur.
<laughs>
<laughs> Çok eline sağlık abi.
Daha kurumamış o şey, çekme dökme.
Aynen.
Aa, hamur mu abla?
Çıtırından. Bak gel. Ama öyle olmaz ya. Yerken çekmemiz lazım seni ya. Evet, yorumlarınız.
Güzel bu arada.
Tamam. Beğenmiş. Olsun. Ben bunu elimde yerim Allah, bir görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi gelin bakalım kızçelerim.
Gelelim abla, koyalım hemen.
Şunları koyun bakalım.
Bunları da kırmızılara koyacağız.
Evet. Bunları da kırmızılara koyacağız.
Abla sen yeterli çünkü geçenkine ne kadar koydun bilmiyorum.
Çok koyma.
Çok şişmiş ya.
Evet.
Artanını neye koyacağız?
Öbür kaba koyacağız. Kapatıyorum. Başka ne lazım?
Arkadaşlar.
Ben yaptım arkadaşlar. Burada da tadına bakacağız böyle.
Arkadaşlar şefin spesiyeli.
Silah almasın gerçekten.
İnanılmaz bir lezzet.
Evet, bak bakalım.
Harika. Şöyle.
Delicious. <laughs>
Very delicious.
Bak bakalım kanka.
Oh my god.
Very delicious.
İnanılmaz.
Kapatayım mı ben bunu ya?
Yani İrem gene karnını doyuruyor.
Abi olduysa kapatalım.
Kaç dakika oldu bu?
Şaşırdık Hayır.
Sen yaptınız ki yiyorsun sen ama.
En son kim baktı dakikaya?
Abi bence kapatalım ya.
Sana ne ata?
Baktınız mı dakikaya?
Bence
Hayır, bakmadık. Bakın arkadaşlar bunlar da kırmızılar.
Çok geç mi?
Ay bu ne kadar şişmiş. Ojelerimle uyumlu.
Hadi ya şey yapalım.
<laughs>
Çıkıversen zahmet ya. Çıkıversen. Şuraya yapsam benim bir
Hiçbir iş yapmıyorum beyler.
Evet, Leyla bizim hip hopçumuz.
Yani konuşuyor.
4,
Hemen kombine bakalım.
Aa.
10,
Hurma.
Aa, çok güzel.
İyi, bayağı iyi.
Yo, onları alma.
Bayağı iyi harbiden.
Ama daha takım makı takmadım.
9,
Çok iyi.
Bunlar arası.
Çok güzel.
Bayıldım.
Bunlar gördü.
11,
İçeride
Beğendim bu arada.
Onların papası
var mı?
16.
varsa bizim de hip hopçımız var.
Bak aga durak buldum.
Evet.
Siyahilerin bandanasını.
Onların firavunu varsa bizim de hip hopçımız var.
<laughs> Çok zor oldu. Bu arada ben onların dansını gördüm.
Musa'mız var bizim Musa.
Onların dansını gördüm.
Ben Musa olacağım. Asa getireceğim size.
6,
Etrafını sardıkları şey neydi kanka?
Firavunları varmış.
Onların mumyası varsa bizim de hip hopçumuz var.
19.
Şeyimiz altın Sadece hip hopçımız var ama.
Just. Olsun.
Var mı bir orada?
Bu 25 kuruşların müdaviller kaldırılmıştı.
Hem bir şeyler sayıyor arkadaşlar. Ben de çözemedim şu an ne sayıyor.
Hurmaları geri koyalım. 25 de koyalım.
Yani hurmalar daha değerli şu 25 kuruşlardan büyük ihtimalle.
350 TL mi?
Arkadaşlar ben birazcık erken kalkıyorum ama hanım abla son olarak köfteleri yapıyor. Ellerine sağlık. Vallahi her şey çok güzel olmuş ablam.
Öpüyorum size hepinizi.
Hadi bay bay. Merhaba arkadaşlar. Bakın bugün karşınızda Cowgirl, Cowgirl.
Giril var.
<laughs> Ama şu an bir tık eksik. Şimdi kovboy şapkası teslimat şubesine gelmiş. Onu almaya gidiyorum. Ve bu arada arkadaşlar saat 9:40 falan. Normalde saat 10'da başlıyor. Ama işte yapabileceğim hiçbir şey yok.
İhteru el Firavunun kahdemu.
Attention! Pharaoh Ramses II is coming.
Ne yapacağım?
Nasıl yani?
Bak
Makyajım var.
Sözde girecektim. Acelem yok, hedefim sensin. Bir gelsen.